Verdiği sözde durmayan müteahhit, kazandığı parayla hacca gitmiş olabilir. Haccında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kabrinde gözyaşı da akıtabilir. Orada fotoğraf çekip gelinlerine, çocuklarına bakın nerede fotoğraf çekip size gönderdim diyebilir. Karşısında durduğu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem asırlar öncesinden sen sözleşme yaptığın müminleri aldattın, benden değilsin diye onu ikaz etmişti. O kendisini umrede teselliler içerisinde bulutlar altında zannederken suratına yapışan şey aldatan benden değildir sloganıdır. Aldattın sen. İkinci sınıf malzeme kullanacağım dedin, üçüncü sınıf malzeme kullandın. Salı günü bitiririm dedin, perşembe günü bitirdin ve bunun için helallik de istemedin.